Herkese merhabalar. Akademik Göçebe'ye hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle geçmiş yılların Y L S puanlarına nasıl bakılır bu konuyu konuşacağız. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi başvuruları bitti. Şu an belge teslimleri yapıldı. Herkes, e, asil adayların duyurulması için bekliyor ve, e, başvuramayanlar için, yeni başvuracak olanlar için veya kazanamayanlar için de iki bin yirmi bir heyecanı şimdiden başladı. Bu iki bin yirmi bir heyecanı için en çok sorulan soru da ALES puanım şu kadar, not ortalamam bu kadar, bursu kazanmak için şansım nedir soruları. Bunu, e, tam olarak anlayabilmek için şansınızın ne kadar olduğunu geçmiş yılların puanlarına bakmanız gerekiyor. Çünkü bu durum sizin aldığınız ALES puanına, not ortalamanıza, sizinle beraber başvuracak olan kişilere göre değişen bir durum ve geçmiş yılların puanlarına bakarak bu durum hakkında aşağı yukarı bir karar verebilirsiniz. Son zamanlarda da, e, geçmiş yılların puanlarına bakarken benim bölümüme kontenjan verilmemiş, benim bölümüme yerleşen olmamış, benim bölümümün puanı kaç göremedim gibi soruları da çok sık, sık görüyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim sizin için. E, gelin hep beraber geçmiş yılların puanlarına nasıl bakılır bir bakalım. Geçmiş yılların puanlarına bakabilmek için önce Y Y E G M M E B nokta gov nokta T R'ye gitmeniz gerekiyor. Zaten bursla ilgili olan, Y L S bursu ile ilgili olan bütün işlemlerinizi Y Y E G M M E B nokta gov nokta T R üzerinden yapıyorsunuz. Siteye girdiğinizde ana sayfada Y L S kılavuz duyuruları sekmesi var. Buradan iki bin yirmi Y L S veya hangisine bakmak istiyorsanız iki bin on dokuz, iki bin on sekiz diğer, e, Y L S'lere de bakabilirsiniz. Ben en güncel olduğu için iki bin yirmi Y L S'yi anlatacağım. iki bin yirmi Y L S kısmına geliyorsunuz. Öncelikle tercih tablosunu açıyorsunuz. Tercih tablosunu açtığınızda karşınıza başvurulabilecek bölümler, bu bölümlere başvurabilecek olan mezuniyet puanları ve bununla ilgili kodlar geliyor. Burada ilk önce kendi bölümünüzü arat-, aratıyorsunuz. Mesela benim bölümüm elektrik elektronik mühendisliği ve kodu otuz bir altmış iki. O yüzden ben burada şimdi otuz bir altmış ikiyi aratacağım. otuz bir altmış iki diye yazıyorum. Ve çıkan sonuçları görüyorum. otuz bir altmış iki ile hangi kadrolar başvurabilirmiş. Mesela buraya bakıyorum. İlk çıkan başvuru BOTAŞ arıza çöz-, çözme kontrol sistemleri bakım programları. Şimdi burada tekrar Y Y G M'ye geliyorum. iki bin yirmi Y L S'ye geliyorum ve so-, seçme sonuçlarına ilişkin en küçük ve en büyük puanlar sekmesine tıklıyorum. Şimdi burada elektrik ve elektronik mühendisliği olarak, olarak aratmıyorum. Çünkü burada öğrenim görülecek lisansüstü öğrenim grubuna göre puanlar sıralanmış durumda. O yüzden burada benim bu tabloda başvurabileceğim, e, bu tabloda girebileceğim lisansüstü öğrenim grubuna bakıyorum. BOTAŞ arıza çözme kontrol sistemleri bakım programları ve burada gördüğünüz gibi kodu var. iki bin yirmi yüz on bir. Ben burada iki bin yirmi yüz on biri aratıyorum şimdi.
iki bin yirmi yüz on bir. Ve gördüğünüz gibi BOTAŞ arıza çözme kontrol sistemleri bakım programları çıktı. Şimdi buradaki en küçük ve en düşük en yüksek puanlara bakıyorum. Mesela en küçük Y L S puanı elli nokta otuz, elli nokta otuz bir diyelim. Bu A L E S'in yüzde kırkı ve not ortalamasının yüzde yirmisi alınarak oluşturulmuş olan puan. Artık sadece A L E S üstünlüğüne göre çağrılmıyor mülakata bildiğiniz gibi. O yüzden A L E S'in yüzde kırkı ve not ortalamasının yüzde yirmisi ile oluşturulmuş puan da en küçük elli ile alım yapmış. En yüksek de elli iki nokta dokuz ile alım yapmış. Mesela başka bir kadroya bakalım. Daha aşağılara inelim biraz daha. Mesela yine BOTAŞ arıza çözme var. Başka ne var? BOTAŞ blok, blok zincir e, teknolojisi. Biraz daha aşağı ineyim. Mesela BOTAŞ'ı geçelim. Başka bir kadroya gelelim. Mesela E T K B, E T K B e, akıllı şebekeler ot sistemleri. Mesela burada. Bunun e, <clears throat> kodu da iki bin yirmi yüz kırk sekiz. Mesela buraya gelip iki bin yirmi yüz kırk sekizi aratıyorum bu sefer. Burada gördüğünüz gibi E T K B, E T K B çıktı. Bunun da mesela puanı yine elli en düşük puan, elli bir nokta iki de en yüksek puan olarak almış. Bu şekilde sizin bölümünüzle alım yapan lisansüstü öğrenim gruplarının en düşük ve en yüksek puanına bakmanız gerekiyor. Burada direkt olarak kendi bölümünüzü aratırsanız işte elektrik elektronik mühendisliği gibi ya da bilgisayar mühendisliği gibi onlara ulaşamazsınız. Bunlar seçme e, puanları. Pu- seçme puanlarına nasıl baktığınız. Mesela iki bin on dokuzdan yerleştirme puanlarına da bakalım. Ee, onlar burada yok. O zaman ben şuradan açayım. Y L S bursu. <clears throat> Mesela iki bin on dokuz yılının yerleştirme puanlarına bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, yerleştirme grupları, e, yerleştirme puanları geldi. Burada da yine gördüğünüz gibi lisansüstü öğrenim grubuna göre e, gene bir sıralama var. En düşük ve en yüksek puanda. Yine aynı şekilde siz e, kendi bölümünüzün adını aratmıyorsunuz burada. Gelecek olan e, lisansüstü öğrenim grubunu aratıyorsunuz. Mesela iki bin on dokuz tercih kılavuzunu e, açalım. Yine aynı şekilde otuz bir altmış iki olarak aratayım. bir altmış iki. Ve en e, şeyde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çıktı mesela en e, başta. Bu sefer yerleştirme puanı olduğu için artık ikinci tercihlerden sonra olduğu için bu sefer ikinci sütuna bakıyorsunuz. Yurt dışında öğrenim görülecek alan kodu. Çünkü artık alan seçimleri yapıldı. Alana göre yerleştirme yapıldı. Alana göre yerleştirme yapıldığı için alan koduna bakıyorsunuz. Ben yine otuz bir altmış iki şeklinde arattım ve işte en başta da e, Çevre, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı siber güvenlik çıktı. Mesela siber güvenlik ve kriptoloji alanı. Bunun da kodu iki bin on dokuz bin otuz dört. Ben de bunu aratıyorum bu sefer e, tercih kılavu, tercih e, not e, kılavuzunda.
Bunu arattığım zaman aynı şekilde e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı siber, siber güvenlik, siber güvenlik ve kriptoloji olarak çıktı ve bu alana yerleştirme yapılmamış. Yerleştirme yapılmadığı için puan alanı boş kalmış. Mesela başka bir e, puana bakalım. Biraz daha aşağı ineyim. Mesela gene Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu sefer mobil uygulamalar. E, bunun da kodu iki bin on dokuz bin otuz yedi. Bunu aratıyorum bu sefer e, puan kılavuzunda. Bunu da buluyorum. Evet, mobil uygulamalar. Mesela bunda en düşük yetmiş üç nokta yetmiş üç ile alınmış. Bunlar yerleştirme puanları olduğu için bu puan A L E S'in yüzde kırkı, not ortalamasının yüzde yirmisi ve mülakatın yüzde kırkı alınarak oluşturulmuş puanlar bunlar. En düşük yetmiş üç nokta yetmiş üç ile almış. En yüksek gene yetmiş üç nokta yetmiş üç ile almış. Çünkü bir kişi girmiş, e, sadece. Bu şekilde en yüksek ve en düşük puanlar, e, ortaya çıkmış. Mesela, e, başka bir birden fazla kontenjanlı olan bir şey var mı ona bakayım. Yapay zeka ve makine öğrenmesi mesela, ama bunu da kontenjana bir kişi. Ee, ha mesela yangın güvenliği, yangın güvenliği, disiplin, yangın mühendisliği var kontenjanı iki kişi. Mesela buna bakalım. iki bin on dokuz bin otuz dokuz. Giriyorum buraya iki bin on dokuz bin otuz dokuz. Mesela burada yangın güvenliği, yangın mühendisliği iki kişi girdiği için en düşük puan yetmiş nokta elli bir, en yüksek puan da seksen iki nokta altı. Bu şekilde seçme ve yerleştirme puanlarına bakabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum. Seçme puanları A L E S'in yüzde kırkı ve not ortalamasının yüzde yirmisi oluşturularak, oluşturularak alınmış olan puanlar. Bunlar ilk baştaki, e, kodlara göre, öğrenim gö-, lisansüstü öğrenim grubu koduna göre, e, seçim yapıldığı için seçme puanlarında ilk baştaki sütunda yer alan kodlara bakmanız gerekiyor. Yerleştirme puanları A L E S'in yüzde kırkı, not ortalamanızın yüzde yirmisi ve mülakatın yüzde kırkı alınarak yapılan puanlar ve yerleştirmeler yurt dışında öğrenim görülecek alan koduna göre yapıldığı için yerleştirme puanlarına bakarken de tercih, e, kılavuzundaki ikinci sütundaki kodları girerek arama yapmanız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur araştırmalarınızda. Haftaya videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın.